Merhaba dodalar. Oyuna yeni gelen Best of Europe 21 kartları ve yepyeni oyun modlarıyla karşınızdayım. Şimdi bunlara hızlıca göz atalım. Önce kartlardan başlayalım. Tabii ki ilk ilgimizi çeken Cristiano Ronaldo oluyor. Ulaşılmaz fiyatları ile hayallerimizi süslemeye devam edecek gibi görünüyor. İyi bir Lukaku kartına ihtiyacımız vardı. Umarım bu Lukaku beklentileri karşılar. FIFA oyuncularının olmazsa olmazı Sterling'i görüyorum. KDB, Pogba, Kante üçlüsü aşırı ilgimi çekti. Grealish kartı ise merak ettiklerim arasında yer alıyor. Şöyle hızlıca bir scroll atıyorum. Sizin ilginizi çeken kartlar varsa yorumlarda konuşalım. Ayrıca Best of Europe kartlarının da içinde bulunduğu yeni rozet etkinliğini linkini de açıklamalara ekledim. Yeni oyun modlarına gelecek olursak sadece özel maçta oynanabilen bu modların ilki Ölüm Kalım. Ölüm Kalım maçında gol atan takımın bir oyuncusu eksilir. Bir diğer yeni gelen mod ise uzaktan şut. Bu modda da ceza sahası dışı goller 2, ceza sahası içinden atılan goller ise 1 sayılıyor. Hepinize iyi oyunlar dilerim.